Öncelikle hoş geldiniz buraya. Uğur Özaydın, Bismil Yarı Olimpik Yüzme Havuzu'nun tesis amirliğini yapıyorum. Aşağı yukarı bir yıl oldu havuzumuzun açılışının yapıldığı tarih. Bismil için veli nimet bir şey. Umarım inşallah bundan sonraki süreçte velilerimiz, Bismil halkı, herkes artık çocuklarını bu havuza yönlendirir. Birçok velilerimiz belki bilmiyorlar Bismil'de havuzun açıldığını. Ama bu konuda birazcık onlar da çocuklarını gönderebilirlerse çok iyi olur. Ama dediğimiz gibi yani havuzun açılması kesinlikle Bismil için çok güzel bir şey. Bu aynı zamanda Bismil'deki boğulmaların önüne geçebilecek bir güzel bir tesis. Böyle bir proje aşağı yukarı birkaç yıl oldu başlayalı. Hemen hemen ilçelerde, merkez ilçelerde ve diğer ilçelerde hemen hemen her ilçede artık bu tür havuzların yapılımı devam edecek. Yarı olimpik yüzme havuzları yapılıyor ve eğitim için müthiş bir tabii ki de iyi bir müthiş bir eğitim olacak. Çocuklarımız belki yarın öbür gün milli sporcu olabilirler. Ne bileyim hani güzel bir aktivite, spor aktivite olarak bunu kullanabilirler. Gelişim için biliyorsun yüzme kesinlikle bütün kasları bir arada çalıştıran tek branştır. Herkesin, her velinin kendi çocuğunu havuza göndermesini tabii ki de biz bir antrenör olarak gönderilmelerini bekliyoruz. Burada 7 ile 15 yaş arasındaki çocuklara şey yapıyoruz, kursiyer olarak kayıt yapıyoruz. Hocalarımızla birlikte biz burada tabii ki de hani eğitim için hazır olarak bekliyoruz. Ve velilerin çocuklarını gönderilmelerini kesinlikle çok istiyoruz. Umarım veliler çocuklarını gönderirler. Sadece iki tane form, kayıt için sadece iki tane form gerekiyor. Bir de bir kimlik fotokopisini getirmeleri gerekiyor. O iki tane formu biz kendimiz buradan veriyoruz. Sadece kimlik fotokopileri getirmeleri yeterli oluyor kayıt için şu anlık. 8 ile 5 arasında normalde havuzlarımız açık olup ama biz daha da çok öğrenciler faydalanabilmeleri için 6-7'ye kadar da biz bu saati çekiyoruz. Yani öğrencilerimiz okul açıldıktan sonra birazcık bu sıkıntılar olmaması adına saatleri biraz daha böyle ileriye doğru çektik. Yani 6-7'ye kadar da biz çocuklar faydalansın diye havuzu açık tutuyoruz. Hafta sonları şu anlık havuzumuz yeni açıldığı için şu anlık kapalı ama tamamen oturduktan sonra biz hafta sonları da tabii ki de öğrencilerimiz için açacağız havuzu.